Abi duramıyorum.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Hadi yürü. Ulan GLA. Sen beni bitiremeyeceksin, ben seni bitireceğim ya. Evlat ya.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Kaput açık gidiyoruz. Onu niye bağlamadık ya? Bir durdur. Giderken kaput açıldı da arkadaşlar. Bu GLA'mız 2024 model, daha 500 kilometrede. 1000 olmadı. Şimdi egzoz takılacak. Arka dingilin yamuğu yapılacak. Lastik jantlar değişecek. Yürüme işini çözdük Allah'a şükür. Bakalım. Ondan sonra kaporta kadem bekliyor. Şimdilik sanayi turu yapıyoruz. Test. Görüşürüz inşallah. Bütün